Hocam ne iş? Bulamadınız mı hala Seda'yı? O kadar büyük kavga etmeyecektiniz hocam ya. Ya bu kadınların gururu bir defa kırıldı mı bir daha toplanmalar hiç kolay olmuyor.
Biraz daha şöyle alalım.
İyi, fena görünmüyor.
Fena görünmüyor mu? Sadece bu mu? Fena görünmüyor. Şule de geleceğini söyledi ama gecikti.
Şule'nin bir toplantısı varmış, sabah karşılaştık, gelmeyecek.
Allah Allah. Hiç bahsetmedi bana bundan.
Ama öyle. Özür dilerim. Kusura bakma. Bugün okulda işleri iyi gitmedi de. Sinirlerim çok bozuk.
Tamam. Tamam, önemi yok. Biliyor musun bugün ilk defa hissettim onu.
Neyi?
Ayşe'yi.
Ayşe'yi mi?
Bence kız olacak. Ve ona Ayşe adını vereceğim. Ayşe sence de çok güzel bir isim değil mi?
Evet. Ayşe güzel bir isim.
Ya sizin aşkınız hiç bitmeyecek mi?
Şöyle.
Ayşe?
Aklı kızına gitti de bizimkinin. Ayşe koyacağız adını. Ne haber?
İyi.
Nasıl geçti toplantı?
İyi geçti.
Efendim?
Söylemedin mi?
Ne?
Boşanmak istediğini.
Henüz söylemedim.
Bebeği kaybettiğim için benden vazgeçeceksin değil mi?
Ayşe, öyle değil.
Nasıl peki? Nasıl? Doğmamış çocuğuna isim arıyorsun be hayvan herif. Sen nasıl bir adamsın be? Hiç acıma yok mu sende?
Sende olduğundan daha fazla var.
Oya? Ne oldu? Oya?
Şule, bir yere gitmem gerekiyor. Bana eşlik eder misin?
Olur, ederim.
Aslında sizinle konuşmak gibi niyetim yoktu. Yani küçük bir yalanın buralara varmasını istemezdim. Ama inanın bana mecbur kaldım. Ben kocanızla yattım. Birkaç kez. Sırf canım istediği için. Bu kadar açık konuştuğum için lütfen sinirlenmeyin ama mecburum. Kabul edersiniz ki kocanız çok yakışıklı bir adam. Karizmatik. Bir de okuldaki havasını bir görseniz. Öyle bir heves gibi başladı ama. Sonra ben Orhan'a aşık oldum. Sonra da Orhan kayboldu. Bana hiçbir şey söylemeden. Tam 2 ay. 2 ay. Ne kadar acı çektiğimi tahmin edersiniz herhalde. Ve ondan intikam almak istedim. Yalan söyledim. Hamileyim dedim. Hatta okulun önünde bağırdım, çağırdım falan. Sonra gitti bu. Ertesi gün evde otururken 3 kişi zorla eve girdiler. Sonra da dövdüler beni. Çok. Yani çok dövdüler. Öyle ki hastaneden daha bu sabah çıkabildim. Sizinle paylaşmak zorundaydım. Çünkü korkuyorum. Lütfen beni affedin. Ve lütfen bu konuşmadan Orhan'ın haberi olmasın lütfen. Yoksa beni öldürtür.
Tadadatam. Size sofra hazırladım. Tamam, yemekleri ben yapmadım. Dışarıdan getirdim ama olsun. Hadi gelin. Ya gelsenize, ne oldu size? Bir arkadaşımızı görmeye gideceğiz dediniz. Kont Drakula'yı mı gördünüz? Ne yaptınız? Kadehimi dünyanın en güzel iki kadını için kaldırıyorum. İyi ki varsınız.
Konuşmamış. Ahmet de çok Niye anlatmadın böyle? Anlatacak fırsat mı bıraktın bana? Sokak ortasında saldırdın üstüme. Bunlara inanmayacak mı zannediyorsun? Seven bir kadının neler yapabileceğini hafife almamalısın. Evli bir adam bekar bir kadını baştan çıkarmaya çalışıyorsa bedellerini ödemeye de hazır olmalı.
Şu oyunculuğa bak. Berbat. Bu insanlar bir de ekmek yiyorlar bu işten ha, hiç utanmadan. Bak bak herife bak. Patates suratlı.
Senin gibi yakışıklılar oyuncu olmazsa işler onlara kalıyor. Orhan. Hadi söyle.
Ne söyleyeyim?
Sen söylemezsen ben anlatacağım. Biz gidiyoruz Şule.
Nereye?
Glasgow'a. İşte burada. Sergi biter. Biz gideriz.
Her Bırakıp benimle kaçar mıydın mesela? Hı?
Kaçmak mı?
Hı hı.
Yalnız suçlular kaçar. Hem nereye kaçacağız ki?
Canımız nereye isterse. Suçları işleriz mesela. Yolda soygun da yaparız. Ha?
Vay. Bonnie ve Clyde ha? Niye soygun yapalım? Bizim çok paramız var.
Çalışmaya da ihtiyacın yok o zaman. Niye gidiyorsun? Gitme. Sadece benim ol.
Senin olursan bana ne kalacak peki?
Ben.
O zaman biz ne olacağız? Ha?